Ehliyet ve pasaport yenilemek isteyenlere uyarı. Zam gelmeden son fırsat. 2025 yılına yaklaşırken yeniden değerleme oranı YDO açıklandı ve yüzde 43.93 olarak belirlendi. Bu oran, pasaport ve ehliyet yenileme gibi pek çok işlemde büyük zamların kapıda olduğunu gösteriyor. Ocak ayında devreye girecek yüzde 44'lük zam vatandaşları şimdiden harekete geçirdi. Nüfus müdürlükleri ve sürücü kurslarında yoğunluk. Zam haberi sonrası nüfus müdürlükleri, sürücü kursları ve araç muayene istasyonlarında yoğunluk yaşandığı bildiriliyor. Uzmanlar özellikle Aralık ayında başvuruların daha da artacağı konusunda uyarıyor. Başvuruların yalnızca son bir ayda iki kat arttığı ifade ediliyor. Eski tip ehliyetlerde kritik tarih. Eski tip ehliyet kullanan sürücüler için 31 Aralık 2024 tarihi son gün. Bu tarihe kadar başvuru yapanlar yalnızca 15 Türk Lirası yenileme ücreti ödeyecek. Ancak 2025 itibarıyla bu ücretin 5000 Türk Lirası'nın üzerine çıkacağı belirtiliyor. Ankara'daki bir sürücü kursu sahibi Harun Yılmaz, ehliyet alım sürecinin yaklaşık 4 ay sürdüğünü belirterek başvuruların en geç Aralık'ın ikinci haftasında yapılması gerektiğini vurguladı. Hangi ücretler artacak? YDO'nun belirlenmesiyle birlikte artış beklenen ödemeler şöyle sıralanıyor. Pasaport ve ehliyet harçları, trafik cezaları, motorlu taşıtlar vergisi, kimlik yenileme ücretleri, köprü ve otoyol geçiş ücretleri. Zamlar cebimizi yakacak. Ocak ayı itibarıyla bu ödemelerde ciddi bir artış bekleniyor. Uzmanlar, kazançlardaki artışın bu zamları dengeleyip dengeleyemeyeceği konusunda endişeli. Vatandaşların zam gelmeden işlemleri tamamlayın çağrısına kulak vermesi öneriliyor. 2025'e zamlarla merhaba dememek için harekete geçmekte fayda var. Özellikle ehliyet ve pasaport yenileme işlemlerini son güne bırakmamanız önemli.